Bu kurultayda ikinci yüzyıla çağrı beyannamesini ifade ettik, dillendirdik. Kurultayın ana teması ikinci yüzyıla çağrı beyannamesiydi. Bugün içinde bulunduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılını yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide tamamladık. Şimdi yüz birinci yıla doğru gidiyoruz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte ise Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olacak. Dolayısıyla biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılını tamamladık. iki yüzüncü yılına doğru giderken neleri vaat etmeliyiz? Neleri yapmalıyız? Neleri söylemeliyiz? Şikayetimiz varsa bu şikayetleri nasıl gidermeliyiz? Üstelik yaptığımız öneriler toplumun yüzde doksanı tarafından evet bu öneriler doğrudur diyebileceğimiz öneriler olmalıydı. Ve yüzüncü yılı bitirip iki yüzüncü yüzyıla çağrı beyannamesi yaparken, hazırlarken bunları düşündük. Neydi sorunlarımız? İşsizlik vardı. İşsizliği yenmek zorundayız. Yoksulluk vardı. Yoksulluğu yenmek zorundayız. Adaletsizlik, liyakatsizlik vardı. Bunları ortadan kaldırmak zorundayız. Kayırmacılık, torpil vardı. Bunları ortadan kaldırmak ve bunları tümüyle sonlandırmak gerekiyordu. Yolsuzlukla mücadele vardı. Evet, yolsuzlukla mücadele yapmalıydık ve bunu başarmalıydık. Söyledim, bunları kimlerle yapacağız? Kimlerle ve nasıl? Evet, bunları dostlarımızla yapacağız. Dostlarımızla gerçekleştireceğiz. Dostlarımızla deyince havuz medyasında ve o cenahta e, bir titreme meydana geldi. Vay efendim, kim dostlarınız? Kim olacak dostlarımız? Bizim ortaya koyduğumuz on üç maddeye evet diyen herkes bizim dostumuzdur. Kimlerle? İşsizlik sorunu varsa kimle çözeceğiz? İşsizlerle bir araya geleceğiz. Kuryelerle bir araya geleceğiz. Çiftçilerle bir araya geleceğiz. Emeklilerle bir araya geleceğiz. Apartman görevlileri bir araya geleceğiz. Sorunlarını dinleyeceğiz. Konteynerdan çöp toplayan vatandaşımızla bir araya geleceğiz. Hala hala taşeron işçi statüsünde çalışan elli bini aşkın kişiyle bir araya geleceğiz. Taşeron işçilerle bir araya geleceğiz. Şoförlerimizle, ister takside, ister dolmuşta, ister kamyonda, ister tırda.
Direksiyon sallayıp alın teri döken şoförlerimizle bir araya geleceğiz. Yani halkımızla bir araya geleceğiz. Dolayısıyla biz demokratik yollardan bir dikta yönetimini sonlandıracağız. Herkesin bundan emin olmasını istiyorum. Demokratik yollardan bir dikta yönetimini, bir baskı yönetimini sonlandıracağız. İşin özü budur. Nasıl yapacaktık? Birincisi söyledim. Bir numaralı. Yeni bir anayasa yapacağız. Bugüne kadar yapılan bütün anayasalar şöyle veya böyle belli bir belli bir tonu değişmekle birlikte vesayet altında yapılmıştır. Hiçbir zaman toplumu temsil eden bütün kesimler bir araya gelip ortak bir anayasa yapamadılar. En son anayasa değişikliği o hal, olağanüstü koşullarda yapıldı. Valilerin, kaymakamların, daha doğrusu kamunun bütün elemanlarının çalışmasıyla yapıldı. Baskı döneminde yapıldı. Biz ne yapacağız? Baskı döneminde olmayacak. Herkesin görüşü alınacak. Çok sık kullanırım. Anayasa kitapçılığını eline alan her vatandaş, siyasi görüşü ne olursa olsun, kimliği, inancı ne olursa olsun, her vatandaş anayasa kitapçılığını eline aldığında bu benim anayasamdır diyecek. Dolayısıyla bütün siyasi tarafların, meslek kuruluşlarının, uzmanların bir araya gelerek sağcısı, solcusu, ortacısı ne derseniz bir araya gelip oturup demokratik bir anayasa yapacağız. Bu anayasanın özünde demokratik parlamenter sistem olacak. Yani gerçek anlamda milli irade olacak. Gerçek anlamda vatandaşın oyu buraya yansıyacak. Dolayısıyla bu anayasada Cumhurbaşkanı tarafsız olacak. Yanlı Cumhurbaşkanı olmaz. Eğer adına Cumhurbaşkanı diyorsak seksen üç milyon Cumhurbaşkanı olacak. Ali'nin Veli'nin Cumhurbaşkanı olmaz. Partinin Cumhurbaşkanı olmaz. Cumhurbaşkanı oturacak, tarafsız olacak. Herkese eşit mesafede olacak. O zaman biz buna Cumhurbaşkanı deriz. Herkese eşit mesafede ve tarafsız olduğu için anayasa buna hakim tayin etme yetkisi veriyor. Bir partinin genel başkanı hakim tayin etmez. Ben bir hakim tayin ettiğimde AK Partili bir vatandaş o mahkemede yargılandığında ne diyecek? Bu hakimi Kılıçdaroğlu tayin etti, kesin bu hakim beni yargılar. Hakim düzgün bile olsa o algıyı değiştiremezsiniz. O zaman ne yapacağız? Bunu değiştireceğiz. Değerli arkadaşlarım, ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde öyle gece yarısı kanunları olmayacak.
Parlamenter sistem milletin çıkarlarını savunuyorsa, milletin çıkarı neyi gerektiriyorsa onlar tartışılacak. Kanun mu görüşülecek? Gelecek komisyona. Bütün tarafları zorunlu olarak davet edeceksin. Baro kanunu mu görüşecek? Baroların başkanını davet edecek. Çiftçi mi? Çiftçilerin bir sürü temsilcisi var. Davet edeceksin. Esnafın kanunu mu çıkacak? Esnaf kuruluşları var. Davet edeceksin. Kadınlarla mı ilgili düzenleme yapıyorsun? Bir sürü kadın kuruluş var. üç yüz altı derneği var. Temsilcilerini çağırırsın. Gelin arkadaşlar. Şöyle bir düzenleme yapıyoruz. Ne diyorsunuz? Ne demektir bu? Ne anlama gelir? Özellikle bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Şu anlama gelir. Ben bir konuda bir kanun çıkarıyorum ama o konunun uzmanlarıyla ve o konunun içinde bulunan kişileri de dinliyorum. Çünkü o konunun içinde olanlar sorunları daha iyi bilirler. O sorunları meclise aktaracaklar ve kanun bir anlamda sivil toplum, uzmanlar ve meslek kuruluşlarının ortak görüşleriyle çıkacak ve demokrasi gerçek anlamda parlamentoda tecelli edecek diyeceklerdir. Dolayısıyla bu çerçevede parlamenter sistemi güçlendireceğiz. Adalet güven vermesi lazım. Güven vermeyen adalet adalet olmaz. Bugünkü parlamento sarayın vesayeti altındadır. Liyakatin bir başka özelliği toplumun ortak değerlerine saygı duymaktır. Bizim en büyük ortak değerlerimizden birisi nedir? Gazi Mustafa Kemal'dir ve arkadaşlarıdır. Cumhuriyeti kuranlardır. Bizim ortak değerimizdir bunlar. Hangi görüşten olursak olalım, bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele eden, kavga veren, hayatını ortaya koyan yüz binlerce şehidimiz var. Gazimiz var. O mücadelenin bayraktarlığını yapan da Gazi Mustafa Kemal'dir. Herkesin bunu bilmesi lazım. Herkes biliyor zaten bunu. Her liyakatli kişi bunu bilir. Her liyakatli kişi. Liyakat sahibi, erdem sahibi, bilgi sahibi her kişi bunu bilir. O Gazi Mustafa Kemal İstanbul işgal edildiğinde, yabancılar tarafından İstanbul işgal edildiğinde İngiliz Muhipler Cemiyeti kuruluyor. Yanlışlar, bir sürü yandaşlar geliyor oraya. Saray her türlü desteği veriyor. Dönemin sarayı. Mustafa Kemal için idam fermanı çıkarılıyor. İdam fermanını çıkaran da Şeyhülislam Dürrizade Abdullah. Neden Türkiye'yi kurtarıyorsun? Neden düşmanla mücadele ediyorsun? Bak ne güzel. Gelmişler Boğaz'a da demirlemişler. Keyfimiz yerinde. E, Duyun Umumiye kurulmuş. E kurulsun.
Sevr Antlaşması'nı imzaladılar. Değerli arkadaşlarım, Rifat Börekçi de dönemin Diyanet İşleri Başkanı'ydı. Ankara'daydı. Milli Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarından birisidir. O da Şeyhülislam Dürrizade Abdullah'ın tam aksine açıklama yaptı. Fetva verdi. Düşmanla mücadele etmek bizim görevimizdir dedi. Şimdi değerli arkadaşlar, tarihi bilmeden belli koltuklara oturursanız, kinle öfkeyle belli koltuklara oturursanız, kendi tarihinizi reddedip yabancıların size dayattığı tarihi gerçek tarihmiş gibi öğrenir ve bunu bulunduğunuz koltukta ifade ederseniz, siz liyakatli, erdemli bir kişi değilsiniz ve o koltuğa layık değilsiniz siz. Çıkacaksınız, öyle bir konuşma yapacaksınız ki haddinizi aştığınızı sonra bileceksiniz ve sonra geri almak için çaba harcayacaksınız. Bu ne demektir? O koltuğun hakkını veremiyorsun demektir. Liyakatli değilsin sen demektir. Bilgili değilsin, birikimli değilsin, erdemli değilsin, dürüst değilsin sen. Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açış konuşması vardır. on üç Ağustos iki bin yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç. Şöyle uzun Mondros Antlaşması'ndan başlar. Yunan orduları İzmir rıhtımını kana boyadı. En güzel bakımlı yerlerimizi yıkıp yakmaya başladı. Kadın ve çocuklarımız, namus ve iffetimiz ve pek çok ibadet yerimiz, anıt eserlerimizi de içine alarak Türk adı altındaki her şeye saldırıldı. Her gün Ayasofya'ya haç asıp gözdağı vermeleriyle hassas duygularımız incindi. bin dokuz yüz yirmi üç, Cumhuriyet'in kuruluşundan önce. on üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç. Her gün Ayasofya'ya haç asıp gözdağı vermeleriyle hassas duygularımız incindi diyor. Dönemin Mustafa Kemal'i diyor mecliste. Bu beylerin haberi var mı bundan? Onlar ne yapıyorlardı? Bu duygularla, bu duygularını ifade eden Mustafa Kemal Atatürk'ün idamına karar veriyorlardı. Neden düşmanla mücadele ediyorsun diye. O kişi bilmeli. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmasaydı bugün o camilerin hiçbirisinde beş vakit ezan okunmazdı. Bunu biliyor musun sen?
Dolayısıyla, dolayısıyla değerli arkadaşlarım, liyakat dediğiniz farklı bir kavramdır. Adaletli olacaksınız. O koltuğa oturuyorsanız o koltuğun tarihini bileceksiniz. O koltuğa kimlerin gelip oturduğunu bileceksiniz. Milli Kurtuluş Savaşı'nın hangi koşullarda verildiğini bileceksiniz. Bakın değerli arkadaşlar, yine ifade edeyim. Gerçekten insan üzülüyor yani. Tarih bilmeyen, gerçekleri bilmeyen, rivayetlerle, yalan yanlış rivayetlerle profesör ünvanı alıp belli koltuklara gelen kişilerin Türkiye'ye ihanet ettiklerini hepimiz bilmeliyiz yani. Daha Cumhuriyet kurulmadan önce değerli arkadaşlarım, daha Cumhuriyet kurulmadan önce yine bir Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk'ün yaptığı konuşma vardır. Onarımı yapılan yüz yirmi altı cami ve mescit vardır. otuz bir medrese ve okul vardır. yirmi iki su yolu ve çeşme vardır. yüz yetmiş beş akar vardır. yirmi altı hamam vardır. Ve siz kalkıyorsunuz. Bir kişiye asla yakışmayacak. Hele bir din insanına asla yakışmayacak. Lanet sözcüğü kullanılır mı? Sevgi varken, hoşgörü varken, birlik beraberlik varken, huzur içinde yaşamak varken lanet sözcüğü kullanılır mı? Ha belki lanet sözcüğünü Erdoğan için kullanmış olabilir, onu da söylesin. Ama ona rağmen, ona rağmen bu sözcüğü bir din adamının kullanması asla doğru değildir. Ölenlerin arkasından dua okunur. Okusaydın o zaman. Elinden tutan mı vardı? Ağzını kapatan mı vardı? Asla doğru değil. Bunlar liyakatin de ne olduğunu bilmiyorlar. Tarihin de ne olduğunu bilmiyorlar. Gerçeğin de ne olduğunu bilmiyorlar. O koltuğun kendisine paye vereceğini sanıyorlar. Sadece ve sadece siz o koltuğu kirletiyorsunuz. Kimse o koltuk sana paye vermez.